İyi misiniz? Ne oldu şimdi? Evet. Ne yapıyorsunuz? İyi misiniz? Anam gitti. Bugün sizlerle Türkçe olarak doğal asansör oyunu. Ben biraz oynadım. Bakın. Bıcı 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 bıcı. Bıcı bıcı bıcı. Her neyse. Sesi kıstım. Bekle biraz açayım sesi. Evet arkadaşlar, açamadım. Boş verin. Arkadaşlar bu ne yapıyor? Ben görünmez olayım. Beni nasıl gördün? Beni nasıl gördün? Beni nasıl gördün? Aa! Aa, rüya mıymış ya? Jetpack'im var arkadaşlar. Diş felaketi geliyor. Hazır olun. Huş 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 huş. 63 tane kat geçtim. Ya bu hiç diş felaketine benzemiyor. Aa! Uy, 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 uy. It's Lady Tacos. Baba this crash. Tacos. Kim lan? He, drone'muş. Alo, merhaba. Sen. Vur. Gel lan. Gel buraya. Lan. Aa, ekmek arası köfte yaptılar beni. Aa. <laughs> Hadi bakalım. Alttan aşağı gidiyorsun şu an. Yok, duvarlar. Duvarlar. Kaç yapma. Oo. <laughs> Güzel oldu. İnsanlar olmadı. Ama tek kişilik de kötü oluyordu. Neyse. Bıcı bıcı bıcı. Bekle. Arkadaşlar bu benim ana hesabım değil. Ana hesap ne oldu belli değil. Pert oldu. İşte ismi O Asaf Mutlu 2 koydum. En sonunda 2 koydum yani. Artık yani şey yaparsınız. Arkadaşlık isteği atabilirsiniz bana. Yani şu anda şu hani demiştim ya imkansız dağı tırmanacağım diye. O videoya boş boşuna izleyip arkadaşlık isteği atmayın. Çünkü o hesapta değilim ben şu anda. Ah, ben bundan tek de giderim. Hayır hayır. Uç, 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 uç.
Ben gidiyorum. Gitsene git. Evet. Yaptık. Uhu, yaptım, yaptım. Değiştirme. Hayır. Değiştiremez. O zaman görünmez olur. İlla ki sen kadınsın diye ben mi kadın olacağım lan? Sen sigma değilsin diye ben sigma olmuyor mu? Sigmalar ölmez, gerisi görülmez. Her neyse. Finale ne? Savaş blok tiyatrosu. Hayır, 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 hayır. Dur, jetpack. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Kimsenin altında kalmayacağım. Evet, bazıları enkaz altında kaldı. Ama çöp enkazı. Evet. Merhaba. Bonus ördek. Bu arada burada şeyler varmış. Bunu almak istiyorum da şimdi gerek yok. Çünkü sadece bir kereliğine. Yani oyundan çıktım mı gidiyor. I really hot dog. I really hot dog. Evet, pekli yok. Hiçbir şey yok. Bu patlayacak. Dinamit var. Herhalde o dinamit. Sonra çıkıyoruz. O zaman ben de şöyle yapalım. Hop. <laughs> Ya bu drone. Gel. Oh, kafa. Oh. Herkes nerede? Herkes yok. Hiç kimse yok. Hayır. Bak bu kim? Oo, cadı kılıklı adam gelmiş. Adamlar cadı olmaz ki. Hadi. Ara. Evet, devam. Abi, abi niye üstümden geçiyorsun abi ya? Anam, ekran bozuldu. Ekran. Bekleyin arkadaşlar, yeniden girip geliyorum. Arkadaşlar yaptım. Hadi hadi geç. Zaman kaybetmeyeceğim. Neredeler? Ya arkadaşım. Asansör mü olur diye merdivenden gidelim.
Hadi. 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 Abicim kaç kişi ölmüş ya? Allah. Hayır. Noob istilası. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Aa, buradan izlerim. Ama ben görünmez olacağım. Yok, bu görünmezlik değildi. Hop. Selamünaleyküm. Düşer aklıma bomboş gülüşlerim. Yine sen manasını düşünmedin. O abi. Karakter güzelmiş. Arkadaşlar birazdan karakter yaparız. Belki. Yaparız. Videonun sonlarına doğru yaparız işte. Aha, onlar çabayla yapıyor. Ben burada disco veriyorum. Disco da. Bu hiçbir işe yaramıyor. Casus durum. Hiçbir işe yaramıyor. Anam. Niye anam dedim? Her neyse. Ahşap kılıç alalım. Aldım. Hiçbir işe yaramıyor. Hiya. Niye aldım ben bunu? Hiya. Ana. Nereye geldik ya? Cehennemin dibine geldik. Asansör çökse şaşardım zaten. Görmez ol. Adamın görüntüsü güzel. Aslında bunlar bedavaya alınıyor. Şu üstündeki şeyler. Ben bunun daha iyisini yaparım da. It's raining taco. What is kırsaş? Tacos. Only just going. I open your mouth and go she crush. It's raining taco. Ben alacağım. O evet, taco aldım. Taco. Ye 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 ye. Bu taco bitmeyen taco ama. Çok değişik. Değişik. Ya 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 taco ya. Taco taco taco. Bu parti kıskaç. Parti kıskaç ne ya? Şu mini aslında Roblox bunlar insan değil, oyuncak. Oyuncaklarla oynuyoruz. Çok değişik bir şey. Evet kardeşim, sen mi geldin? Allah Aradiko. Allah gitti. Allah. Adamların yarısı öldü.
Düşer aklıma bomboş gülüşlerim. Hepsi senin yüzünden. Allah! Olmadı. Jetpack çok güzel ya. Uçan halıyla aynı. Uçan daha hızlı. Aslında uçan da var. Ama Robux'lu. Arkadaşlar, Robux'um olması için bana biraz Robux, belki bir gün karşılaşırız Robux'umuz varsa. Bir resim oyunu Please Donate falan gireriz. Oradan bir Robux versin. 0 Robux'um var şu anda. Hiç Robux'um da olmadı. Bir Robux'um olsa bir şaşarım ki. Bak şu bak bende de olmuştu. Bu bende de olmuştu. Çok güzel. Ama benim doğruluğum böyle. Bu kadar. Patates. Tık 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 tık. Patates patates patates. Enes niye çok şey yaptın? Hiç seni dinlemem ben. Evet. Huy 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 huy. Huy. Gidiyoruz. Bu ne? Parlak adam. Parlak adam. Parlak adam. Parlak adam. Parlak adam. Bu. Bu ne? Patates, patates, patates. Diş felaketi geldi şimdi. Diş felaketi bile değil o. Şimdi birazcık daha kişi kalacağım. Selam. Oh. Allah. Kendi takım arkadaşını da öldürdü. Hadi be. Giremedik. Ben bir kere bu var ya kavrama kancası. Ondan bir tam kapanırken asansör bir kavrama kancasını bir vurdum tak diye asansörün şeyine geçtim içine son anda. Şimdi çizgi şehire gideceğiz. Hiç çizgi şehire benzemiyor. Ben o zaman şuraya geçelim. Seni izleyeceğim. Çok kritik. Arkadaş ya uzayda mıyız? Aa! Allah. Şu drone. Messi. Messi. Ama ben Ronaldo'cuyum. Messi değil. Messi git. Hoş. Hadi. Hadi bakalım. Ah. Geliyor. Ay.
Sizin için kendimi feda ettim. Yok, hiç feda etmemiş. O zaman gel lan buraya. Tut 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 tut. Tak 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 tak. Her neyse. Bu ne? Bir kolu robot. Vay be. Kolu yok mu? Bir ayağı da robot. Ama her şeyi robot yapmışsın. Sen mekanik olmayı istiyorsun. Aa, gel lan buraya. Ben herhalde kendim ölüyorum. O camdaki kişi kimdi lan? <laughs> Ne yapıyor oğlum? Camda sen ne yapıyorsun? Dur. VIP'ye girmeye çalışayım. Gir gir. Al işte öldüm. VIP'ye girerken öldüm. Sana VIP'ye girmek çok zor. Oğlum VIP çalışmıyor, evet. Çalışmıyor VIP. VIP çalış yine. Bak. Ben aslında bazı eskiden hileli oynuyordum da. Olmuyor. Her neyse. Ben böyle kaldım. Ben. Dur bekleyin arkadaşlar, düzelt. Tamam arkadaşlar, devam. Oyundan çıkıp yeniden giriyorum. Gel gel gel. Hop. Bak ben böyle yapmıştım işte adam gibi. Kaldım kaldım, ben burada kaldım. Tavan da pek gözükmemiş. Vay be. Ego gego. Bu ne oğlum? Bebek dili ya bu. Vak vak yağıyor. Vak vak yağıyor. It's vak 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 vak. Vak vak. Ya oğlum ben seni vak vak zannettim. It's raining vak vak. I crush. Vak vak. Oynayacağız vak. Also open your mouth and close your crush. Vak vak aldım. Ördek işte bu. Ördek vak vak. 79 tane kalp geçmişim. Şu anda 80 oldu. Bonus ördek aldım. Dapper. Çekilir misin? Dapper. Ne Dapper? Neyse dükkana bakalım. Sprey alacağım. Aldım. Hop. Hiçbir işe yaramıyor ama. Ha! Rüyaları aldım. Ne? Sen benim. Ay. Sıcak köpek. Ha, uy! Tam da çok iyi yerden geçtim. Yeah!
Ben en yükseğe mi gitmişim hakikaten? Bekleyin. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Güzel. 401 sunucu katları varmış. Final geliyor. Yine geliyor. Hazırlayayım. Dur. Roblox. Roblox yaz buraya. Geliyor. Allah Allah Ekber. Allah. Lan. Çok kötü. Çok kötü. Allahu Allahu Ekber. Evet arkadaşlar, oradan çıktık çünkü bizim Bakon vallahi orada öldü. Bayıldı desek daha iyi. Çok saçma bir şey oldu orada. Abi evet ya. O kokular çok kötüydü. Her neyse. Şimdi arkadaşlar bilmeyenlere söylüyorum. Yani bunu herkes biliyordur. Buraya free yazarsak buradan bedava çıkıyor. Yani bedava şeyler çıkıyor. Dondurmadaki gibi bedava şeyler çıkmıyor. Evet. Bakın. Burada istediğiniz her şeyi seçebiliyorsunuz. Ben işte havalı bir şey seçeceğim. Billy değil ama. Billy hariç. Ama Billy de seçesim var. Erkek yüzü. Bu ne yüzü o zaman? Neyse, daha yok mu? Billy. Billy. Billy herhalde. Ama ben de gerçekçilik satın al. Şöyle yazsak bunu. Olacak mı acaba? Hakikaten var mı? Bedava kamera var. Evet. Tabii ki de yoktur. Ama bunu bir kere almıştım ya. Ha, o eskidir. Hocam tamam, öyle bulunamamış. Öyle. Şimdi acaba ne yapsak? Ben tek tek hop diyeyim. Geçelim. 3, 2, 1 ve böyle. Nasıl olmuş arkadaşlar? İyi mi? Yoksa kötü mü? Birazcık daha geliştireceğim de. Pek istemedi noob. Noob diyorum bakoncum. Değil mi? Abi şunu alalım mı? Bak şurada yazıyor. Freddy ayı hurt takımı. Nasıl oluyormuş lan o?
Uy, çok güzel oldu. Ar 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 ar. Tövbe estağfurullah, tövbe. Bak oğlum, böyle şeyler alma. Bak sana şu saçtan alacağım. Abi ne yaptın, beni sarhoşa döndürdün. Tamam, pardon pardon. O zaman sana şunu alalım. Oo abi bu da güzelmiş. Ama paramız yani Robux'umuz yetmez. Evet, doğru söyledin. Belki bir ileride Robux'umuz olursa alırız. Evet. Sigma abi, Sigma Sigma. Ya da şu Elgato kendi takımı. Tövbe estağfurullah. Yükseltilmiş TV Mena'da. Tık tık tık. Yok oğlum. Bu ne? Kendimi çok güzel hissediyorum. Bir de şu. Bu ne? Bu ne? Boş verin bunları. Bu bak aynı sana benzedi. Abi teşekkürler. Boş ver. Daha güzel ne var? Aha bak. Bu ne? Plunger kameraman. Abi saçım görünüyor. O saçı yok etsek daha iyi olur. Neyse böyle herhalde. Bu ne abi? Black Box'tan ne kadar küçüksün. Şaptanın saç. Boş ver. Kafalar. Kafalar. Hangi kafalar? Kafayı olur. Avram Türk şeyi al. Okey. Aldım gitti. Aralım. Roblox yapmış bir de bunu. Ne sandın? Türk mü yapacaktı sanki? Hakikaten. Birazcık daha bakalım. Bak bak bak. Belki daha güzel şeyler buluruz. Diyeceğim bunlar Robux'lara döndü. Yüz. Şimdi kız yüzü. Hocam. Boyun. Boyun. Boyun.
He. Şunu alırdım Robux'um olsaydı. Bujlu para zinciri karışımı. Buj buj. Her neyse arkadaşlar, böyleymiş. Kanala abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı, bir de like atmayı unutmayın. Değil mi? Evet. Arkadaşlar. 3 deyince kapatıyoruz. 1, 2, 3. Kanala abone